Üç tane yetim çocuklar kaldı. Bir 4 yaşındaki çocuk, dede niye sakal bıraktın diyor bana. Niye dede diyor, niye annem bizi almıyor diyor. Hala işte mi benim annem diyor. Niye gelmiyor benim de bizi almıyor annem diyor. Ben o çocuğa ne diyeyim? O torunuma ne diyeyim? Ne anlatayım ben diyor. Baba senin katil, baba senin cinayetçi mi diyeyim? Anneni katliam mı etti diyeyim? Ben neydi bir dede olarak da nasıl anlatayım ben durumu? Bana devlet niye sahip çıkmıyor? Nerede bizim Cumhurbaşkanımız? Kadınlar niye ölüyor? Kadınlar niye cinayetler çekiyor? Hep kadınlar ölüyor. Yetim kalıyor çocuklar. Ben bir babayım. İzdıraba çekiyorum. Torunlarımı göremiyorum. Ve acılar içinde yaşıyorum bir baba olaraktan. 3-4 sefer dilekçe verdik. Karakoldan, Tokat Almus'tan suçüstü yakalattım ama yine de yakalanmadı. Yine de götürüp tutuklanmadı. Ben ne yapmam lazım bir baba olaraktan? Nerede bizim cumhurbaşkanlarımız? Nerede milletvekillerimiz? Duysunlar bizim sesimizi. Duysunlar. Ayakta duramıyorum.
Sevilay Karlı yalnız değildir.
Ayakta duramıyorum. Yeter artık. Kadınlar ölmesin.
Sevilay Karlı. Biz bugün burada 27 Şubat'ta boşandığı eşi tarafından katledilen Sevilay Karlı ve onun nezdinde tüm kadınlar için buradayız. Esenyalı Kadın Dayanışma Derneği, Gül Suyu Gülen Suyu Kadın Dayanışma Evi, ailesi ve arkadaşları olarak Sevilay Karlı'nın bu ilk duruşmasında burada onun davasına sahip çıkmak için geldik. Sevilay Karlı katledildiği gün sırada Şubat ayında 36 kadın katledildi, 17 kadın ise şüpheli ölüm. Mart ayında 25 kadın katledildi, 21 kadın ise şüpheli ölüm. Nisan'da 32 kadın katledildi, 13 kadın ise yine şüpheli ölümle karşımızda. Şimdi soruyoruz, harpte değiliz, savaşta değiliz. Bir ülkede sadece 3 ayda bu kadar kadının katledilmesinin nedenleri nelerdir? Elbette arkasında politik sebepler var. Her gün kadınları ötekileştiren, yok sayan, onun eşitlik mücadelesini görmezlikten gelen, medeni kanuna müdahale edenler kadınların katledilmesine, öldürülmesine göz yumanlardır aynı zamanda. Mecliste yasa yapmayanlar, var olan yasaları da uygulamayanlar, Sevilay Karlı ve Sevilay Karlı gibi katledilmiş birçok kadının faili aslında birazdan bu adliye koridorlarında göreceğimiz hazırladıkları iddianameler savunmalarında göreceğiz. Kadınlar yok sayılıyor bu ülkede. Biz şimdi burada bugün bu davaya, bu duruşmaya sahip çıkacağız. Sonuna kadar sözümüzü söyleyeceğiz. Yasalar uygulanıncaya kadar, Katilin ağırlaştırılmış cezalar alıncaya kadar mücadele edeceğiz. Sevilay aynı zamanda 5 defa mahkemeye boşandığı eşi hakkında dava açmış. Demiş ki takip ediliyorum, tehdit ediliyorum. Boşandığım halde beni öldürecek ama her defasında birazdan adliyede duruşması görülecek olan bu koridorlarda onun evine gönderilen kağıtlarda deniliyor ki kovuşturmaya gerek yoktur. Kovuşturmaya gerek yoktur denilen yerde hayatını kurmaya çalışan Sevilay bir sabah işine giderken 13 yerinden bıçaklanarak eski eşi kompleksleri ve yasaları arkasına alarak katledip bir de başında ölmesini bekliyor.
Biliyoruz ki yasalarda ne kadar korumanın altı çizilse de bu kadın davalarında, kadınların hayatta kalma mücadelesinde asla bu iş böyle yürümüyor. Biz de buradan o yüzden bu kadın cinayetlerinin artık durdurulması, politik olduğunu biliyoruz. Onun için öldürülen ve hayatına son verilen hiçbir kadının davasını yalnız bırakmayacağımıza ve buradan bütün kadınların davası iyi sonuçlanana kadar takipçisi olacağımıza basın emekçileri aracılığıyla söz vermiş olalım.